Allah razı olsun. Allah razı olsun. Dostlar sağ olsun. Sağ ol kardeşim.
Allah sabır versin Kendal abi.
Sen yukarı kadınların yanına çık yenge. Haydi.
Sil gözünün yaşını bahtsız narinim. Dul kaldım diye isyan etme. Günah yazılır. Senin de kaderin böyleymiş. Yokluğunu çekiyordun, şimdi hasretini biçeceksin. Allah sabır versin.
Bunak bu yengem, aldırma.
Başınız sağ olsun. Allah bir daha acı göstermesin. Allah sabırlar versin. Başınız sağ olsun, başınız sağ olsun.
Kendal abimin mekanı cennet olsun.
Amin, amin. Sağ olasın.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Allah böyle bir acı göstermesin.
Amin, amin Mehmet'im sağ ol.
Sen yedir Sevim teyze, benim kollarım yoruldu.
Ama Rüzgar'cığım sen büyüdün artık. Kendin yiyebilirsin değil mi?
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Bir iki saate gelirim.
Hayır adacığım, hiçbir yere gitmiyorsun. Annen ceza verdi, unuttun mu? Geç bakalım otur.
Annemi arayacağım ben. Nereden çıktı şimdi Halfeti'ye gitmek?
Dedim ya canım, nişana gittiler babanla diye. Şimdi kimse bir yere gitmiyor. Hadi geç otur, ben ararım Ebru Hanım'ı. O tabakta bitmiş olsun döndüğümde.
Yapma şunu.
Alo Ebru Hanım, müsait misiniz? Murat Bey nasıl, bir gelişme var mı? Aramanızı bekledim ama. Ebru Hanım iyi misiniz? Kötü bir şey mi oldu?
Murat. Murat yok. Bulamadılar.
Nasıl bulamadılar?
Hava da karardı. Aramıyorlar artık. Onlar da ümidi kestiler. Ama belki biraz daha arasalar bulacaklar. Çok korkuyorum.
Anne? Neden korkuyorsun?
Ne oluyor Sevim teyze? Ada annemle mi konuşuyor?
Tutturdu annemle konuşacağım diye, yok bir şey.
Alo anne.
Uslu dur Pamuk, tamam mı?
Anne neden korkuyorsun? Söyler misin? Ya ne zaman geleceksiniz? Gelecekler dedi Sevim teyze.
Adacığım bitmedi daha işimiz.
Uf, babam ver anne, bir şey soracağım.
Yok, baban şimdi yanımda değil.
Anne? Ağlıyor musun sen? Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Yok bir şey kızım. Sinirlerim bozuldu biraz. Şarjıma sabah ararım sizi.
Alo anne.
Fırat Bey, Allah'tan umut kesilmez.
Sağ olun inşallah, ayağınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun.
Sen de git yat artık. Haydi.
Kendal, ben de gideyim. Ezanla gelirim.
Sağ ol teyzemoğlu. Bir haber çıkarsa ararım ben seni.
Narinim yukarıda meşgul sanırım. Selamı deyiverin.
Başımla beraber.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Emine, nerede bu karı?
Hangi kadın bey?
Girmedi bile o içeri. Çıktı gitti ya.
Dönmedi mi daha?
Dönmedi. Narin de peşi sıra çıktı. İki kuma koyun koyuna dertleşecekler zar.
Ben size demedim mi bundan kimseye laf etmeyeceksiniz diye? Hem ne diye ikisini yalnız bırakıyorsunuz? Ne yemeye çalışıyorsunuz burada ha? Narin, ne halt ediyorsun sen burada?
Ben burada bekleyeceğim abi. Ondan çok benim hakkım değil mi?
Narin, kızım işi etme. Ya görürse seni, şüphelenmez mi? Anlamaz mı sanayım?
Anlasın abi. Benim üstüme gelen o.
Narin, aklın mı uçtu senin kızım? Çocuğun ne olacak? Ya gıcık kaparsa? Ya içine bir ot düşerse? Ha?
Herkes uyudu galiba. Zaman nasıl geçti anlamadım. Hala inanamıyorum. Murat çıkıp gelecekmiş gibi. Sen kocamın teyze kızı mısın?
Kim söyledi sana bunu? Murat mı?
Yok hayır. Kendal Bey sana teyzem kızı deyince anladım. Murat hiç bahsetmemişti bir kuzeni olduğundan. Gerçi hiçbirimizden bahsetmemişti ama biz de hiç gelemedik. Ben nereye geçeyim?
Gelin kız. Sana içeri yatak açtık. Yedek yastık da koydum. Gecelikte uyar inşallah.
Sağ ol.
Eğer bir şeye ihtiyacın olursa bana ses et.
Bana sen Murat'ın teyze kızı mısın diye sordu. Öyle ciğerime dokunuyor ki anlatamam. Geldi buraya kocam kocam diye ortalığı ayağa kaldırdı. İnsanların yüzüne bakacak hal kalmadı bende.
Niye bakamıyorsun? Cümle alem biliyor ki Murat'ın telli duvaklı aldığı ilk karısı sensin.
Resmi nikah ona kıydı ama ana.
Kıyarsa kıysın. Bizim gözümüzde beş paralık değeri yoktur. Ne edelim? Ne yaptı, etti, oğlumun kanına girdi. Üstüne de kaldı.
Neyse, bırakın şimdi bunları. Olan oldu, geçen geçti. Hem Murat bu çocuğu kendi seçtiği hayata karşılık vermedi mi bize? Günahı da sevabı da Murat'ın da boynunadır.
Evladı olduğunu anlar mı acaba Kendal? Ha? Doğumunda öldü deyip senelerce sakladık. Kan çeker mi acaba?
Abi, biz bu sırrı ömür boyu saklayacağız diye ant içtik. Ödüm patlıyor benim. Baran'ı benden alırsa ben yaşayamam.
Nereden anlayacak teyzem kızı? Bunu bizden başka kimse bilmiyor ki. Yarın nüfusa gitse ana adı Narin, baba adı da Murat yazıyor. Ama yine de bu karıyı bir an evvel buradan yollamalıyız. Baran'ı da ondan uzak tutmalıyız, anladın mı?
Kimsin sen?
Yatıyor. Telefonuma baktım. Yokmuş burada.
Kuzum, uyusaydın sabaha kadar ağladın. Kimse duymuyor mu sandın sesi? Öyle içli içli ağladın ki benim de içim parçalandı. Bir anam bir sen. İkinizin canı çekildi. Dil altı verdim duyuttum anamı. Canımın içi. Hadi git elini yüzünü yıka, yat sen. Ben hallederim buradaki işleri.
Yatsam ne olacak abla? Geri mi gelecek? Hiç değilse böyle içim susuyor benim. Baran, gel oğlum.
Güzel anam.
Gel, geç oğlum. Baran oğlum, seninkini dışarıya kurduk biz.
Bu kimek?
Misafire.
Oğlum ne yapıyorsun Baran?
Başkası görsün hizmetini. Sen ona uşaklık etmeyeceksin.
Oğlum tamam.
Ana, ne diyorsun sen ya? Bak zaten zor duruyorum. Beni delirtmeyin.
Ne bu aslanım sabah sabah? Sesin arşa uzanıyor.
Amca, bu kadın burada daha ne kadar kalacak?
İşte oğlum. Sus duyacak. O senin kardeşlerinin anası.
O benim hiçbir şeyim değil.
Ne diyorsun sen? İnanamıyorum Sevim. Ne zaman oldu bu? Biraz zaman veremiyorlar mı? Bir konuşsaydım memur beylerle.
Ebru Hanım dinlemiyorlar. Siz diyorum acaba Ali Bey'le konuşsanız o yardımcı olabilir mi?
Maalesef hayır.
Ebru Hanım çocuklar korktu, kızlar ağlıyor. Teselli edemiyorum. Evin halini görmeniz lazım. Her yerde hamallar. Hemen gelin lütfen.
Aramalar daha bitmedi. Sevim, senden biraz daha destek bekliyorum.
Şimdi dönemem. Ebru Hanım, ben sizin sonuçta bir çalışanınızım. Adaya laf geçiremiyorum. Çocukların size ihtiyacı var.
Evet haklısın. Ben bir şeyler düşünüp arayacağım seni. Tamam.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Onlar bizim eşyalarımız, götüremezsiniz.
Çekil kızım. Sakin ol.
Ya bıraksanıza ya, çizeceksiniz. Kaç para onlar biliyor musunuz siz?
Çekil kızım, işimize engel olma.
Bunun hesabını vereceksiniz siz. Babam hepinizin canını okuyacak. Göreceksiniz siz.
Ada gel kızım böyle, tamam.
Sevim teyze ne olur bir şey yap.
Çocuklar, bana söylenen tek şey memur beylere yardımcı olmamız gerektiği, ne olur. Hadi gelin böyle bu tarafa.
Ne haber ufaklık?
Korkma, korkma Pamuk. Ben senin yanındayım, tamam mı?